Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve çok lezzetli bir zeytinyağlı taze bakla tarifi hazırladım. Çok sevdiğim bu lezzeti sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ediyorum. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için 1 kilo taze bakla kullanıyorum. Birkaç kez güzelce yıkayarak hazırladım. Şimdi bu baklaların ilk olarak iki ucunu kesiyorum. Daha sonra ikiye keserek tamamını hazırlıyorum. Tüm baklaları aynı şekilde hazırladıktan sonra yemeğimi pişirmeye başlayacağım. Baklalarımın tamamını doğrayarak hazırladım. Sizlere şöyle uzunluğunu da göstermek istiyorum. Çok fazla kısa doğramayın. Diğer yandan tencereye yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde sıvı yağ alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Daha sonra içerisine 2 adet doğradığım kuru soğanı ekleyerek güzelce kavuruyorum. Soğanı bol kullanmanızı tavsiye ederim. Böylelikle yemeğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Orta ateşte arada bir karıştırarak soğanları kavuruyorum. Tabii çok fazla da kavurmayacağız. Çünkü biliyorsunuz zeytinyağlılarda soğan çok fazla kavrulmaz. Soğanları hafif pembeleşinceye kadar güzelce kavurdum. Daha sonra içerisine doğrayıp hazırladığım baklaları ekliyorum.
Ve üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Tepeleme olacak şekilde 2 yemek kaşığı un ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve son olarak içerisine suyunu sıktığım bir adet limon ekliyorum. Yemeğim için gerekli tüm malzemeleri tencereye aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yemeği güzelce karıştırıp hazırladıktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tencerenin altını kısık ateşe getiriyorum. Dibinin yapışmaması için arada bir karıştırmayı ihmal etmeyin lütfen. Tabii bu karıştırma esnasında baklalara zarar vermemeye özen gösterelim. Karıştırdıktan sonra tekrar tencerenin kapağını kapatıyorum. Pişme süresi sizlerde değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü şekilde pişirmekte fayda var. Hafif dişe gelecek şekilde yemeğimizi pişirerek hazırlıyoruz. Yaklaşık 30 dakikada yemeğim pişti. Şimdi tencerenin kapağını kapatarak yaklaşık 1 saat dinlendiriyorum. Bu süre zarfında yemeğim de güzelce soğudu. Soğuyan yemeğin üzerine ince ince doğradığım bir demet dereotunu ekliyorum. Dereotu bu yemeğin olmazsa olmazı, tamamını ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağına alıyorum.
Yemeğimi servis tabağına alarak hazırladım. Şimdi üzerine dökeceğim sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. Bunun için ayrı bir kaseye bolca yoğurt koydum. Üzerine 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Sarımsağın tamamını rendeledikten sonra bir miktar tuz ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bol dereotlu zeytinyağlı bakla tarifim artık servis için hazır. Üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdu döküyorum. Tarifi hazırlamak işte bu kadar kolay, üstelik çok da lezzetli oluyor. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.